Cümleten hepinize selamünaleyküm. Bugün yeni bir seriye giriyoruz. Car Parking serisi. Bundan bir mi iki mi ne o kadar bir video çektim. Hileliydi o hesap. Ama hile bize yakışmıyor. Yakışmıyor. Böyle hilesiz bir hesap yükledim. Mis. Şöyle bir şey yaptım işte, bakın burada Blackpink animesi. İşte burada H plakamız, şeyimiz, logomuz. Babaya oğlum yazdık. Türk bayrağı attık. Arkada da logomuz var. Şöyle bir Honda. Yanına gelelim. Bu araba. Şu gördüğünüz arabayı. Bak. Şu gördüğünüz arabayı normalde şey bir araba. Ama ben bunu böyle ufak modifiyede, ayıp olmasın ama petrol ofisi bir reklamlı bir şey yaptım. Reklam değil. Öyle bir şeyler yaptık işte falan derken. Güzel bir araba oldu ama ben, ben de çok sevdim. İşte bakın bir şeyler yaptım. Şimdi ilk olarak yeni bir arkadaşlar, bir de yeni güncellemeyle Smart bin coin olmuş oğlum. Harbi diyorum. Smart bin coin olmuş. Ay. Uçuyorum. Hmm, reklam izleyerek yeni bir araba alacağız. Reklam ya da para. Ben de zaten yirmi beş parayı. İki, o iki arabayı reklamla reklam izleyerek aldım. Modifiye ile sekize indi. Ben bunlara benim gücüm yetmez. Şuna yeter gücüm. Gücüm buna yeter. altmış beş diye ama aslında bana göre bedava. Neden? Kaplumbağa ninen. Ben şu arabayı bir alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arabayı aldım. Misler gibi. Param hala aynı. İç mekan indirdim ben bunu. Ama bunda da bir sıkıntı var. Bak. İki direksiyon var abi. Bak bir tane bir tane şurada direksiyon var, bir tane şurada var. Bir tane şurada var. Bir tane burada var. Değişik bir şey abi. Abi lan. Bunu ama onu da biliyorsunuz, ben Fenerbahçeliyim. Ama oyun oynayanların yarısı Galatasaray, bir şey demiyorum. O yüzden böyle Galatasaraylı bir araba yapacağım. Yani Galatasaray'ı da seviyorum mu? Seviyorum abi. Yani bin lira verseler G S'ye geçelim. Galatasaray'ı severim ama güzel bir takım kendisi. Arkadaşlar normalde ben Fenerbahçeli bir bireyim. Şaka şaka oğlum, ne birey bebeğim biz. Bebeğiz bebe. Şakaydı kız. Hemen aydınlanma. Hı, araba. Mis. Misten bir araba. G S yazalım. Şeyi. Arkadaşlar uzun zamandır bu oyunu oynamıyorum. Daha yeni açtım. Dedim ben niye böyle bir seri yapmıyorum abi. Yapıştır G S'yi. Şuradan aşağı. Neyse oğlum ben niye konuşuyorum? Arkadaşlar biz trenle yine bir tane köy vlog çektik. Söz verdiğimiz yüz aboneye gideceğimiz yer var ya. Biz oraya gittik. Abi editledim. Paylaşacağım. Şey hakkını bitirdi. Video paylaşma hakkını bitirdi. yirmi beş lira işte ben verdim. Sizler için. O yirmi beş liraya verdim de siz de bir basmayın artık. Sizler için yani boş kalmayın diye yirmi beş lira verdim. Ya yani video hakkı nasıl bitiyor abi ya? Anlam, anlam veremiyorum. Ama bitmesin işte, öyle bir anı gibi bir şey oldu. Değişik bir şey oldu. Öyle bir şey oldu ama güzel. Sizin için veririm tabii ki. İnanılmaz. Tamam diğerleri de verebilir ama. Abi ben sizi bir başka seviyorum ya. Harbiden bak şaka. Harbi diyorum ya. Şöyle bir G S arabası. Oğlum bu da güzel oldu lan. Kendime alacağım şimdi şu arabayı artık geldiğinde. Bak şunun üstü kapalıydı yeni gelen güncellemede. Şimdi F otuz getirmiş. F otuz mu? M dört, M dört pardon ya. Ne? M dört getirmişler. Tabii şey, hiçbir şey yok arabada. Arkadaşlar şuna, şundan şunu çok sevdim. Sesten kurtulduk baba. Ediyor araba. Başlayalım.
Şimdi top to Toy'de mi ne bir şey gelmiş. Öyle bir ada gelmiş. Ne yapsın? Hadi bakalım. Hı. Bu da boş mu bana mı? Bak sağlam gel yani işte iki bin polis. Hadi. Tofaş'a bak, götü kaldırmış valla. Tofaş kardeşim benim, götü kaldırmışsın. Tofaş götü kaldırmışsın kardeşim. Şeyden konuştum. Kalkık. Ama zombi gibi. Zombi gibi araba. Bir, bir, bir saniye bir şey oldu. Ah, tamam. Hey var. Ha, kızı var mı dedi. Evet var. Evet. Bu kadar. Selam. Bak Azra gelmiş. Azra. Seleme. Arkadaşlar bizim sınıfta bir tane kız bebe var. Sinir oluyorum abi ya. İsmini şimdi vermek istemiyorum. Aman. Aman. Arabanın ünlüyor abi.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına.
Oğlum bari dedik ki Azra seslendi ya zaten.
Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani sertçi falan.
Tövbe tövbe ne diyor oğlum galeride?
Melis Nişantaşı University kasa.
Azra. Azra Sevola falan diyor, anladım.
Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Keltoş babana koş.
Tanıştım bebekle, adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı.
Ay ben bunu bekliyordum. Arkadaşım biliyorsunuz.
Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Bilmiyoruz yani.
İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et.
Sev Allah. Sevgili mi alacaksın oğlum? Sev Allah.
Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Donet.
Sev Allah.
Manita latin, saçı platin, gel beni kontrol.
Sen kendini küçültüyorsun.
Atladım vücut tatu, sigarayı pafladım şu an botu.
Bak şimdi. Bak. Kesliğe sokacağım.
Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı.
Şimdi D aldım.
Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını.
Ama oyun çok kasıyor abi.
Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
Ne oğlum be?
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası.
Bir de çok uzun yapmak istemiyorum.
Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın.
Aynen. Şuraya koyayım.
Hadi cestak cestak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Bir de yeni şey olduğu için.
dokuza İstanbul, üç Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Eski filmde. Ha buna kaça verir? Bana yirmi beş ha.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Yok oğlum yirmi beş yok mu? Az olur. otuz iyidir.
üç ay İstanbul, dokuz Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
otuza verdim gitti. Ezik geçti. Lan!
Hangi takımlısın oğlum?
Tişört E A yedi, yanımda E R A yedi. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona da yedi uh. Vazgeçemiyorum bebek anla beni.
Senin takım ne?
Senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara yaksan.
G S diyecek bak.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız.
Beşiktaş.
Dedim bu nasıl kız?
Ben Fener.
Arabam yapar.
Ben Fener. Aslında. Kısaltık yazıyorum oğlum bak. B N F N A S L. <laughs> Fener aslında. D O için. Video için. Ben Fener aslında. Arkadaşlar abonemmiş, haberiniz olsun ha. Hadi oğlum hadi hadi ayaklar. Şey geliyor. Ee, ne diyeceğiz? Böyle yapalım. Reklamımızı yapar da bu. Kayıtlı. Heh. Al abi attım. Kaç aboneydi lan? Hadi yüz kırk beş dedik. yüz kırk ikilerde mi neydi de ben yüz kırk beş dedim. Kanala bakmaya gitti. <laughs> Diyor görmeyecek, üzülecek şimdi Allah'ım. Bağlıyorsa alsın, almazsa biraz bir hızlandırma sırasında bekleyelim. Geç. Tamam alırsın. Her YouTube'u be. Her YouTube'um oğlum sağlam gel YouTube'umu dikti. Oy! Kim aldı? Ma abone abo abone. Ne?
Kanalıma abone ol. Ne demiş adam, kanalıma abone ol. Adam mı? Arkadaşlar burada sesim çıkmıyor. Bir şey olmuş artık ki. Neyse görüşürüz. Size seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.